Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir korku oyunu çıkmış. Bu oyunu oynayacağız. Gerçek hayatta ne yaparsak oyunda da bunu yapacakmışız. Başlayalım. Göz kırptığımız zaman oyunda da göz kırpıyoruz. Kamera şurada açık. Başla. Oyuna girerken arkadaşlar zaten özlü söz söyleyeyim. Güven ayna gibidir. Durun, unuttum. Güven ayna gibidir. Bir kez çizildiği zaman hep çizik gösterir.
Ne anlatıyorsun be abla?
Bunu eski sevgilinize atabilirsiniz. Başlayalım. Bak göz kırpınca şey oluyor. Çok rahatsız edici bir şey. Dur ya, gözüm yaşardı. Gözünü kapat diyor. Kapatırız. Başladık. Vallahi çok rahatsız edici bir şey lan bu. Şuna bak. Bu ne? Gözünü açık tut diyor. Oğlum karanlık burası, girmesen mi? Ya gir aman hakim, korkanın çocuğu olmaz. Açıldı zaten ışık. Açık kapıdan bir girek. Oyun ama şu kutuları şey yapmamız gerekiyormuş. İmha etmemiz lazım. Aç şu kapıyı da. Oğlum gözüm yaşaracak ya. Buraya mı açacağız? Alsana orospu. Oy. Geri dön. Ne oluyor lan? Sikerim belanı ha. Yavşağa bak. Attık baba pro. Oğlum kör olacağım birazdan. Aç şu kapıyı. Oğlum sesler geliyor ya. At şunu tekrardan. İşimizi hızlı bitirelim. Ya sikerim amına koyacağım seni. Yak şunu. Sikeceğim belanızı da. Böyle korku oyunu mu olur amına koyayım? Bir şey olmayacak değil mi şu kapıdan? Versin bakayım kutuyu. Ne diyor amına koyayım ya? Kutu vermedi. Baş kapı mı açıldı? Oğlum bura açılmaz inşallah. İnşallah hala kapalıdır. Ananı sikeyim, vallahi açıldı. Arkadaşlar sizi de rahatsız etmemek için fazla göz kırpmamaya çalışıyorum da. Zor ya, vallahi zor. Ben nereden gideceğim şimdi? Ortadan gidelim, en iyisi orta yol. Bu ne? Seleksiyon, kamera odası muhtemelen. Aç bakayım burayı. Ananı sikeceğim ha. Şurası kaldı amına koyayım tek. Bak burası açıldı amına. Oha oğlum bu ne lan? Ben burada ne yapacağım? Ama vallahi burada beni sikerler ha. Şuraya bak. Kapı orgazm geçiriyor amına. Dur korktum amına dur. Lan ya siktir git oğlum ya. Bir şey olmayacak değil mi? Tüm kutular kayboldu bir anda. Ama vallahi önüme bir şey çıkarsa sikerim belanızı ha. Sikeceğim, gözüm yanıyor ya. Nereden? Şuradan da herhalde. Hadi. Nereydi? Şura mıydı? Oğlum bu oyunu ne amaçla yaptılar ya. Hadi şunu da imha et. Bir de şu kutuyu koymayı becerebilsem. Şu kamera da beni izliyor amına koyayım. Yak şunu, aferin. Ya yapma. Vallahi yapma. Fenerle mi devam edeceğim? Elektrik için bunlar da çalışmaz. E ne yapacağım ben? Generator diyor. Yapmayın ya. Generator ileride diyor. Oğlum. O neydi? Görmedim onu bu arada. Görmediğim için korkmama gerek kalmadı zaten. Oğlum bak bir anda önüme çıkarsa korkuyorum şu anda tekrardan. Ananı sikeyim. Kaç kaç. He, baktığım zaman gelmiyor bu. Bak bak. Görüyor musun?
Siktir. Gözümü kırpınca da geliyor oğlum bu. Gözümü kırpmayacağım mı? Ona bakacağım ve gözümü kırpmayacağım. Tamam. Ananı sikeceğim şimdi senin. Bekle. Ya nereden geldiğini görsen. Gözüm yandı. Nereden geldiğini görmüyorum. Hangi taraftan geliyor bu orospu çocuğu? Oğlum ananı sikerim ha. Bak bak göz kırpacağım şimdi yakınlaşacak. Oha amına koyayım. Dur dur dur. Kırpma gözünü. Kırpma gözünü. Ananı sikeceğim. Ananı... Oğlum bak yapma. Gözümü kırpmadım. Orospu çocuğu. Gözümü kırpınca daha çok yaklaşıyor bu orospu çocuğu bana. Geleceksen hızlı gel hadi. Gözümü kırparsam ki yakınlaşmayacağım. Vallahi çok geliyor oğlum bu. Hızlı olmamız lazım hadi. Ya sikeceğim amına koyayım. Sen neredesin görmüyorum ki. Vallahi çığlık da atmak istemiyorum. Tamam orada gördüm. O değil mi? O. Ya oğlum ileride diyor generator. Ben nasıl geçeceğim şimdi buradan? Bak ananı sikerim. Nereden geçeceğim ben? Bana bakıyor bu. Oğlum biz hep böyle geri geri mi yürüyeceğiz? <laughs> Amına koyayım tipe bak. Oyunun bug'ı amına. Generator solda diyor. Sikerim gelme. Gelme lan. Dur. Dur. Gözümü sar hadi. Siktir. Adam asmış abi. Buraya gelemez değil mi o? Adam da şeymiş amına koyayım zaten. Hamsiye benziyor. Korkuyorum ya. Geliyor ananı sikeyim. Yapma. Dur şuradan gideceğiz. Tabela var orada. Oğlum gözümü kırpmıyorum bak yapma. Oğlum göz kırpınca çok geliyor bu. Yapma yapma yapma. Götünü yiyeyim yapma. Bu ne? Server room. Gir şuraya. Burada istediğim kadar gözümü kırparım dur. Oğlum götünü sikeyim ya. Şu tarafta. Buraya bakınca duruyor çünkü. Dur. Generator burada diyordu. Amına koyacağım. İki saattir bulamadım şu generator'ı. Ya ananı s- Dur. Götümü duvara yaslayayım. Güvenli olalım. Piçe bak bak. Orospu çocuğu. Ya herhalde oynayamayacağım ben bu oyunu. Oyunun sesini açayım ya. Yürüme sesini duyamıyorum ki. Nereden geliyor oğlum bu yürüme sesi? Buradan geliyor ses. Yapma. Yapma dur. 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 Götümü duvara dayadım. Hadi gel hızlı, gözüm ağrıdı. Nerede şu an bu? Dur. Dur. Sol taraftan geliyor. Oğlum çok gözüm ağrıdı dur ya. Şu jeneratör nerede? Ses çok yakından geliyor burada. Buraya gitmeyelim. Şuraya bir girelim de gözüm ağrıdı ya. Uf, oğlum jeneratörü bulamıyorum. Sağ taraf diyor. Siktir lan buradaymış amına koyayım bu da. Yakınlaşırsan ananı sikerim ha. Benden yavaş geliyor ama herhalde ya baksana. Nerede jeneratör? Bu management diyor, anasını siktiğimin. Oha oha yavaş lan. Dur dur. Sikeceğim belanı ha. Hadi hadi. Gir şuraya amına koyayım. Heh. Orospu çocuğu.
İngilizcem yok okula. Oğlum bu ne biçim oyun ya? Jeneratör şeylerini göremiyorum ki amına koyayım. Yürüme sesi gelmiyor şu an ama. Dur, jeneratör şu taraf diyor. Bir devam edelim bu şekilde. Bir daha tabela göresiye kadar. Burası mı jeneratör? Yavrum burası mı jeneratör amına koyayım? Şu ne? Ha, jeneratör buraya gösteriyormuş. Göt korkusundan da konuşulmuyor ki. Tam yeri bulduk herhalde. Burada güvendeyiz gibi. İnşallah güvendeyizdir. Aşağı inmek istiyorum ben. Nasıl ineceğim aşağı? Orospu çocuklar labirent gibi yer koymuşlar. Tam jeneratörü bulduk. Bu ne oğlum? Amına koyayım. Burada katliam yapmış Allah'ın. Benim de sonum böyle olacak herhalde amına koyayım. Burada ne yapacağız? Siktir. Işık gitti. Bu ne şimdi? Ananı sikeyim. Geldi amına kodumun çocuğu yine ya. Ne oldu şimdi? Al işte beni de astılar öyle orospu çocuğu. Ananı bak bir de beni aşağı attı. Göt verene bak. Tam ne yapacağım şimdi? Hop düştüm. O ben miydim? Gözüne kırpamıyorsun korkudan. Al şu an manuele geçse kırpamıyorum gözüme. Bitti mi oyun? Arkadaşlar oyun bitti amına koyayım. O canavarın amına koyduk. Video bu kadardı. Hadi görüşürüz.